Bu parçada konuşan kişiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen parçaya dönüyoruz. Seyirciyle hiçbir zaman buluşamayan, birkaç festival gezdikten sonra unutulan, gerçekten de unutulmayı hak eden filmler, filmlere her yıl yenileri ekleniyor ifadesinden D seçeneğindeki yargı söylenir. Üstelik bu filmler gerek parasal destek gerekse teknik imkanlar açısından hemen her tür fırsatı kullanarak tamamlanıyor. Öte yandan bu filmlere verilen finansal desteklerin onca çabanın emeği umudu, umudun büyük bir talihsizlikle sonuçlanması da ayrı bir hayal kırıklığı ifadesinden burada kimi filmlerin yeterli bütçelere karşın başarı elde edile, edilememesinden yakınmaktadır. Bu da söylenebilir. Mazeret ve şikayet e, başarısızlığın müttefiki olabilir ancak bu sözde dayanışma mağlubiyetin sahici sebeplerini örtbas edemez ifadesinden filme ilgi görmeyen kişilerin sunduğu bahaneleri reddetmektedir deniliyor. Bu söylenir. Ortada bir yetersizlik var ve bu yetersizlik sadece bize özgü bir sorun değil, bütün dünyada aynı estetik fakirliğin izlerini görmek mümkün ifadesinden de burada C seçeneği söylenir. E seçeneğindeki yargı söylenemez, cevap E'dir. Yukarıda verilenlerin hangileri bu parçada söz edilen olumlu gelişmelerden biri değildir? Hemen parça, e, parçaya dönüyoruz. E, son zamanlarda edebiyat dünyasında olumlu ve olumsuz bir takım gelişmeler oldu. Eskiden asla bu kadar kitap yayınlanamazdı. Yayın endüstrisi çok kitap yayınlıyor ama kitapları çok iyi seçiyor demek zor. Marcel Proust'un kitapları gibi hiç yayınlanmamış kitaplar yayınlanıyor ve hiçbir sorun çıkmıyor ifadesinden dördüncü yargı çıkarılır. Öbür taraftan şimdiye kadar asla geliştiremediğimiz bilim kurgu ve polisiye türlerinde Türk yazarlar hiç de fena olmayan eserler veriyorlar ifadesinden de e, bazı roman türlerinde başarılı eserler verilmesi çıkarılabilir. Son olarak büyük şair ve yazarlar çıkmıyor belki ama e, genç ve dinamik bir kitleyle karşı karşıyayız. Yani potansiyel var ifadesinden umut vadeden yazarlar yetiş, yetişmesi e, bundan da söz edilmiştir. Dolayısıyla parçada söz edilen olumlu gelişmeler nedir? bir, üç, dörttür. E, burada iki numara e, Batı edebiyatındaki gelişmelerin iyi takip edilmesi, bundan bahsedilmiyor, söz edilmiyor. Dolayısıyla cevap C seçeneğinde verilmiştir. Cevap C'dir diyoruz.
Bu parçada söz edilen pazarlama yönteminin taktikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Parçaya dönelim. Son yıllarda hayatımıza yeni bir pazarlama tekniği girdi. Bu modelde modern insanın beklentilerine karşılık veren bir felsefe benimseniyor. Yaklaşımı dijital cihaz ve ortamları kullanarak edindiği bilgi ve güçlerine modern müşterinin yapmak istediğini anlamak ve ona yol göstermek, hedefi markasının ürünlerini insanlara zorla satmak yerine onları markaya çekmek ve gönüllü bir şekilde markadan alışveriş yapmalarını sağlamak, markanın müşterisinin önce insan sonra tüketici olduğunu unutmamak. Bu ifadelerden biz A seçeneğine ulaşıyoruz. Önce insan e, diyor, sonra müşteri. Dolayısıyla aynı zamanda biz burada pazarlama öncesinde müşteriyle ilgili gerekli bilgileri edinmek, buna da uğraşıyoruz. Bu pazarlamayı benimsemiş profesyoneller ziyaret, ziyaretçilerini potansiyel müşterilerine, potansiyel müşterilerini de marka taktiklerine dönüştürerek, dönüştürebilmek için dijital araçlarla cezbet, dönüştür, bağla, hoşnut et taktiklerini kullanıyor. Buradan da değerli öğrenciler satış e, yapılacak kişinin markayı benimsemesini sağlamak değil, B seçeneği vardır. Bundan sonra e, burada müşteri ürünü aldıktan sonra da irtibatlı olmak ve çıkabilecek aksilikleri çözümlemek. Buradan da D seçeneğine ulaşılabilir. E seçeneğine ulaşılamaz. E seçeneğinden bahsedilmiyor parçada. Cevap E'dir diyoruz. Bu parçadan hareketle Edip Cansever'in şiirlerinde aşağıdakilerden hangisinin görülmesi beklenemez? Biz hemen parçaya dönüyoruz. Edip Cansever, soyut şiir adıyla bilinçaltı saçmalıkları dökmeye ya da yalnızca toplumsal mesajlar veren sanattan yoksun dizeler yazmaya taraftar olmayışıyla şiirselliği göz ardı etmeyen bir toplumculuktan yanadır ifadesinden biz neyi çıkarıyoruz değerli öğrenciler? Toplumsal sorunlara yönelik duyarlılık, düşünceye eşlik eden bir estetik anlayışı, şiirselliği göz ardı etmemekten bunu çıkarıyoruz. Bu yönüyle içine dahil edildiği ikinci yeniden ayrılır. Edip Cansever şiirin toplumsal bir görevi olduğuna inanır ve şaire düşünür sıfatı ekleyerek toplumsal sorumluluk yükler. Ona göre şair yaşadığı çağa ışık tutması bakımından şiirle toplum arasında bağ kurar ifadesinden de dönemin anlaşılmasına yönelik yaşadığı çağ diyor. A seçeneği çıkarılır. Ayrıca onda diğer ikinci yeni şairlerin aksine gerçeküstücülük, aklı inkar etme, ironi ve bilinç dışına yönelme gibi eğilimler de pek yoktur. Bu ifadelerden de mantıksal düzleme uygun bir anlam bu çıkarılır. Burada bireyci yaklaşıma dönük bir eleştiri bundan bahsedilemez. Dolayısıyla burada Edip Cansever'in şiirinde aşağıdaki hangisinin görülmesi beklenemez? Beklenemeyen B seçeneğinde verilmiştir. Cevap B'dir.
Bu parçadan internet genel ağ haberciliği ile ilgili olarak yargılarından hangileri çıkarılabilir? Biz hemen parçaya dönüyoruz. Hangilerinin çıkarılıp çıkarmayacağını parçayı okuyarak tespit ediyoruz değerli öğrenciler. İnternet genel ağ gazeteciliği hızla yaygınlaşıyor. Bunda internetin ekonomik açıdan avantajlı oluşu, habere hızlı ulaşım sağlayışı ve geniş kesimlerin katılımına olanak sağlayışı etkili. Bu durum basılı gazete ve dergilerin daha az satılmasına yol açıyor. Bu ifadelerden birinci yargı çıkarılır. Basılı gazete ve dergileri kimi yönlerden olumsuz etkilediği, e, diğer yargılara bakıyoruz. Diğer yargılar çıkarılabilir mi? Gazetecilere basılı gazete ve dergilerden daha çok kazanç sağladı. Bundan bahsedilmiyor. Takipçilerine basılı gazete ve dergilere göre daha güvenilir bilgi sunduğu. Bundan da bahsedilmiyor. Ekonomik kaygılar yüzünden bir haberi tüm yönleriyle vermediği, bu da değildir. Burada e, nedir? Çıkarılabilir olan A seçeneğinde verilmiştir. Doğru cevap A'dır diyoruz. Bu parçada küresel ısınma ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir deniliyor. Biz hemen parçaya dönüyoruz. Küresel ısınma gündeme gelmeye başladığı zamanlarda korkulan bir geleceğe ait beklenen bir takım değişimleri ifade ediyordu. Ancak bugünlerde etkilerini dünyanın her yerinde deneyimlemeye başladığımız şimdiye kadar insanlığın karşısına çıkmış belki de en büyük olumsuzluk olarak kendini gösteriyor. Şiddetlenen kuraklıklar, orman yangınları, etkisi artan ve sıklaşan kasırgalar, sıcak hava dalgaları ve sel getiren şiddetli e, yağışlar ve ekolojik felaketler insanlığın iklim değişimini yavaşlatma yönünde bir an önce harekete geçmesi için adeta birer uyarı niteliği taşıyor ifadelerinden doğal afetlerin oluşmasına ortam hazırladığına değinilmiştir. Sıralanmış çünkü doğal afetler. Sonuçlarının somut olarak gözlemlendiğine, evet sel felaketlerinden bahsediyor. E, orman yangınlarından bahsediyor. Buna da değinilmiştir. İnsanlığı tehdit eden sorunlara yol açtığını, evet bunlar bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Etkilerini azaltacak önlemler almayı e, gerektirdiğine, evet son olarak da diyor ki burada insanlığın iklim değişimini yavaşlatma yönünde bir an önce harekete geçmesi, bakın bu ifadeden onu anlıyoruz. Dolayısıyla buna da değinilmiştir. Değinilmeyen E seçeneği canlı türlerin doğal ortamlarını yok ettiğine, buna değinilmemiştir. Cevap E'dir diyoruz. Bu parçadan Sait Faik'le ilgili olarak yargılarından hangisine değinilmemiştir deniliyor soruda. Biz hemen e, parçaya dönüyoruz ve değinilmeyeni buluyoruz. bin dokuz yüz ellilerin ortalarından bin dokuz yüz yetmişlerin sonuna dek bir Sait Faik çizgisi çekildi ve öykü yazarlarının yalnızca yeni başlayanlarının değil, olgunluk, olgunluk dönemlerini sürenlerin bile önemli bölümünün yürüdüğü yol böylece açılmış oldu. Bu ifadeden birinci yargı e, ulaşılabilir, değinilmiştir. Yapıtlarıyla dönemdeki birçok sanatçıyı etkilemiştir. Sait Faik kendisinden önce yazılan e, düz yazıya bakınca gerçekten de bambaşka bir biçim oluşturmuştur. Yazınsal dili düz yazının içinde e, başkalaştırırken elbette edebiyata bir yazarın sağlayabileceği katkının en büyüğünü sağlamıştır ifadesinden de biz ne anlıyoruz değerli öğrenciler? E, yazdıklarıyla dönemin edebiyat çizgisine yön verdiğine yargısı buradan da çıkarılır. İnsanı kendisinden önce e, anlatıldığından farklı bir boyutta yakalamış, toplumun içinde bir başına kalmış insanları en sıradan haller, hallerinden çıkarıp hikayenin tam ortasında göstermiştir ifadesinden de ne anlıyoruz? Günlük hayattan aldığı tipler eserlerinde ustaca yansıttığına yargısını Sait Faik ile birlikte edebiyatımızda düz yazı tamamen değişmişti ama öyküde görülen bu değişim romana yansımadı. Yine parçadan anlatım özellikleri dönemin sanat anlayışına katkıda bulunduğuna e, yargısı da çıkarılır. Burada çıkarılamayacak olan yargı dört numaradır. O da nedir? Öykü türünde başlattığı değişimin diğer türleri de etkilediğine bundan bahsedilmiyor. Doğru cevap D seçeneğidir diyoruz. Bu parçadan Pazırık halısı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Parçaya dönüyoruz. Halıcılık insanlığın en eski el dokuma sanatlarından birisidir. Milattan önce beşinci yüzyılda dokunan Pazırık halısı en eski halı örneği olduğu konusunda bilim insanları arasında kuvvetli bir fikir birliği vardır. Gördes düğümü tekniğiyle dokunmuş, çok ince bir işçilik içeren halı ifadesinden dönemindeki halıcılık tekniğinin üst düzeyini yansıttığı, aynı zamanda e, dokunurken hangi teknik özelliklerin kullanıldığı buradan çıkarılır değerli öğrenciler. Koyu ve açık kahverengi bir zemine sahiptir. Santimetre karede otuz altı düğüme sahip Pazırık halısının bu düğüm sıklığı onun kendi dönemi içerisinde büyük bir ustalıkla, bakın kendi dönemi içerisinde büyük bir ustalıkla yapıldığını göstermektedir. Ee, Güney Sibirya'da Pazırık adı verilen yerleşim yerindeki kurganların, yani mezarların birinde bulunan bu halının buradan da nereden, nerede ortaya çıkarıldığı e, çıkarılır. E, yanında bir at iskeletinin de bulunması onun eyer örtüsü olarak kullanıldığını düşündürmüştür ifadesinden de günlük yaşamdaki işleviyle ilgili çıkarım, yani eyer örtüsü olarak kullanılıyormuş. Burada el dokuma sanatına sağladığı katkının göz ardı edildiği, bundan göz ardı edildiğinden bahsedilmiyor. Dolayısıyla çıkarılamayacak olan B seçeneğinde verilmiştir. Cevap B'dir.